Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelere özel çember kullanarak, pilates çemberi kullanarak nasıl egzersiz yaparız? Soruyorsunuz, hocam pilates çemberi kullanmıyor muyuz diye. Tabii ki kullanıyoruz. Çok fazla iç bacaklarda kullanmayı önermiyorum. Ama dış taraf için kesinlikle olmazsa olmazımız diyorum. Şimdi çember kullanarak dış bacakları çalıştıracağız. Ayakta yapacağız bu hareketleri. Hem kardiyo olacak. Kardiyoları çok sevdiniz. Teşekkür ediyorum. Devamı gelecek. Siz beğendikçe, siz istedikçe ben devamını yapacağım. Karnıma topumu koyuyorum. Yine her zaman olduğu gibi. Evet, bu egzersizi 0-9 ay istediğiniz zaman da doktorunuz egzersiz yapmanızda sakınca görmüyorsa yapabilirsiniz tabii ki. Çemberi oturarak siz lütfen ayağınıza geçirin. Koltukta, sonrasında kalkın. Ayakta yapmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, ben yapıyorum çünkü hamile değilim. <laughs> Evet, şimdi burada böyle bir ısınmayla başlayacağız. Karnımda top. Evet, ben de sizin gibiyim. Şöyle yandan göstereyim. Dizlerimin tam eklem bölgesine aldım. Siyah kısmını ki zorlanmayayım diye. Evet, dizlerimin hizasında şöyle elleri birleştiriyorum. Nefes al, ver sağ, sol. Sıkıştır yanları. Bir sağa bir sola doğru esniyorum. Bacaklar gergin bu arada. Çemberi hissediyorum. Nefes al, ver. Al. Al nefes, sağ. Al nefes, sol. Son kez. Güzel. Burada şimdi bacaklarımızı bir ısıtalım. Şöyle dışa doğru direnç gösteriyorum. Çemberi açmaya çalışıyorum. Sağ, sol. Çok hafif parmak ucunda da olabilirsiniz. Burada eğer karnımız biraz daha büyükse, evet, zorlanıyorsanız parmak ucunu bu şekilde ileri doğru iterek nefesle beraber çok güzel. Bir sağ bir sol. Bacaklarımız böyle bir hareketlere alışsın. Isıtalım. Son kez. Güzel. Şimdi olduğumuz yerde şöyle dizimizi ileri doğru, ayağımızı parmak ucunu kaldırmadan topuğumuzu kaldırarak ileri doğru. Çembere direnç gösterin. İtin ileri doğru. Olduğumuz yerdeyiz. Sabit duruyoruz. Çemberle.
İleri itebildiğim noktaya kadar. Çok güzel. Devam. Dizimi dışa doğru itiyorum. Öne doğru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Harika. Şöyle çemberi alalım. Böyle bir dinlendirelim. Bacakları şöyle bir sallayın. Olduğunuz yerde. Evet. Bu sefer biraz daha üste çıkaralım. Çıkabiliyorsa tabii. Eğer basenlerimiz çok genişse yine dizimizin hizasında kalsın. Ama böyle çıkabiliyorsa buradan açıyorum. Parmak ucuna kalkıyorum, iniyorum. Kalkıyorum, iniyorum. Nefes al. Çemberi direnç gösteriyorum. İyice itiyorum dışa doğru. Al nefes, ver. Al, ver. Parmak ucuna kalk, yavaşça in. Hem dengemizi burada kontrol ediyoruz. Daha iyi bir denge için, vücudumuzun dengede durması için iyice iterek dışa doğru. Basenleri hisset, bacaklar. Son kez. Harika. Yavaşça kapattım. Yine diz hizasına indirdim. Buradan şimdi tek bacak. Parmak ucu dokunuyorum. Dışa doğru açıyorum. Direnç göster. Zorla. Bu lastikten biraz daha zor. Çünkü lastikle daha esneklik var. Burada esneklik yok. Sabit durduğumuz yerde ağır bir şeye doğru direnç gösterdiğimiz için burada daha çok güçleniyor bacaklar. Bu da neye yarıyor? Daha uzun yürüyüşler, daha dik, sıkı bacaklar, daha dik duruşlar. Çünkü bacaklarımız da bizim ayakta durmamızda çok büyük etken. Özellikle ayakta iş yapanlar için bu egzersizleri öneriyorum. Bacaklarımız kuvvetlensin ki bacak ağrıları oluşmasın. Huzursuz bacak sendromu oluşmasın. O yüzden egzersiz yapmak hamilelik, özellikle hamilelik sürecinde çok çok önemli. Son 3, 2, son kez. Güzel. Şöyle bir dizleri, olduğumuz yerde bir yürüyüş. Böyle sallayarak bacakları. Şimdi diğer bacağı yapacağız. Evet. Parmak ucundayım. Bacak açık. Açabildiğim noktaya kadar itiyorum. Geliyorum.
Nefes al, ver. İyice aç, parmak ucunu dokun. Al nefes, aç. Aç. Harikasın. Aynen devam. 7, 6, 5. Diğer bacak daha zorlanıyor çünkü ağırlığımız orada. Şu an sağ bacakta ağırlığımız. Son 2. Son kez. Güzel. Dinlen. Şöyle ayak bileğini indiriyorsun. Evet. Ayak bileğimizi indirirken zaten dinlendik. Evet, böyle de bir durum var. Şimdi yine parmak ucu. Dış bacak komple hisset. Dizini ileri doğru. Şöyle kollarımız da devreye girsin. Kollar boşta kalmasın. Nefes al, ver. Bir topuk, bir sağ topuk basıyorum, bir sol topuk. Bir sağ, bir sol. Birini bastırırken diğerini kaldırıyorum. Nefes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Harika. Burada şimdi açtım. Yarı squat. Hatta buna çeyrek squat diyoruz yine. Diğer videolarda da söylemiştik. Çeyrek squat yapıyorum. Her defasında açıklıyorum. Bunda da söyleyeyim. Dediğim gibi hamileliklerde squat yapmakta bir sakınca yok. Squat kalça kaslarımızı güçlendiriyor. Üst bacak kaslarımızı doğru yaptığımızda tabii dizimi asla ve asla öne itmiyorum. Aynadan görüyorsunuz beni. Dizlerim olduğu yerde sabit. Kalçamı geri gösteriyorum, çekiyorum. Geri gösteriyorum, çekiyorum. Nefes al, ver. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Harikayız. Şöyle bir bacaklarımızı bir sağa bir sola. Çemberi düşürmeyelim ki sürekli eğil kalk eğil kalk yapmayalım. Çember bileklerimizde kalsın.
Burada şimdi sağ ayak bileğimi itiyorum ileri doğru. Öne, yana. Öne, yana. Nefes al, ver. İyice bacak gergin. Ver. Al, ver. Çok güzel. Hiç bırakma. Nefes. 15 tekrar yeterli. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez ve dinlen. Şöyle ayaklarımızı olduğumuz yerde kaldıralım. Dediğim gibi çember bilekte hep gergin olsun. Sürekli eğilip kalkarken belimiz zorlanabilir. Buna dikkat edelim. O yüzden çemberi gergin tutup şöyle basenleri bayağı bir hissedelim. Şimdi diğer taraf. Gergin tuttum bileğimi. Parmak ucundayım. Öne doğru. Nefes al. Şöyle biraz daha ortalayayım kendimi. Evet. Nefes al. Ver. Al. Ver. Al nefes öne. İyice gergin tutun ki dış bacağı komple hissedin. Dediğim gibi burada kalça basen ağırlıklı. Özellikle bu dışa doğru fazlalıkları yok etmek için bacaklardaki bu hareketler çok çok etkili. Ben size üretmeye devam ediyorum. Hamileyken neler yapabilirsiniz? Nasıl egzersiz yapabilirsiniz? Ne şekilde doğru egzersizleri yaparsınız? Onları gösteriyorum. Umarım siz de keyifle benimle beraber yapıyorsunuzdur. Bunları yorumlarınızda bekliyorum. Son 3, 2, son kez. Güzel. Şimdi olduğumuz yerde şöyle biraz yürüyelim. Bacaklar böyle yanmaya başladı. Burada bir şey hissediyoruz, böyle bir şok etkisi. Çok iyi. Şimdi yine parmak ucuna kalkıp ineceğiz burada. Bu sefer bileklerimi mümkün olduğu kadar, evet, itiyorum dışa doğru, yavaşça iniyorum. Kollarımızı da kaldıralım burada. Nefes al. Hem denge çalışmış oluyoruz. Al nefes, ver. Al.
Çok güzel. Kolları aç iki yana, kapat. Al nefes. Son 3, 2, son. Harika. Şimdi buradan dizlerimi ileri doğru. Şöyle kalçayı geriye veriyorum. Sırtım öne ama sırt dümdüz. Kamburumu çıkarmıyorum. Yüzünüz bende olsun. Bana bakın. Aşağıya doğru bakmıyoruz. Karşıya bakarak parmak ucu topuk, bastır, bırak. Çok güzel. Dizler öne doğru, kalça geride. Öne derken bedenimi itmiyorum. Dizlerimi büküyorum sadece. Olduğum yerde dizlerimi büküyorum. Nefes al, ver. Al, ver. Çok eğilmeyin. Çok da dik durmayın. Karnınızı önde, bebeğinizi rahat bırakın. Alan genişlesin. Son kez. Evet, güzel. Şimdi çemberi bırakacağız. Ayaklarımdan. Evet, böyle bir bırakalım. Şöyle bir sallayalım bacakları. Güzel bir bacak çalıştık. Basen çalıştık. Özellikle dış bacağı çok iyi hissettik. Oradaki yağlanmanın önüne geçmemiz lazım. Şöyle elimle topuğuma kalçayı, bacakları bir rahatlatalım. Bir sağ bir sol. Bacaklar bir özgürlüğüne kavuşsun açılarak. Son sağ, son sol. Evet. Şimdi açtım iyice. Yana doğru esniyorum. Evet, bacağınızdaki gerginliği hissedin. İleri doğru uzatıyorum kendimi. Nefes al ver. Şimdi diğer taraf. İyice esnet. Nefes alıp vermeye devam.
Güzel. Yavaşça bacaklarımı kapatıyorum. Şöyle bir sallayalım. Şimdi çapraz tutuyorum. Bu şekilde ayağımın dış kısmını, bileğimi şöyle esnetiyorum. Dış kısmı hissedin bacağınızın. Önde elinizle duvara dokunabilirsiniz. Bir yerden tutunabilirsiniz. Şöyle bacağım önde, ayak bileğimi yere doğru yavaşça bıraktım. Şöyle diğer taraf, ayak bileğimi şöyle yere doğru hafif büküyorum. Zorlandığı yerde bırakın lütfen. Sakın zorlamayın. Esnetiyorum sadece. Bunu da bıraktım. Şöyle yine sallamaya devam. Evet, bacaklar bir kendine gelsin. Çok iyi bir egzersizdi. Yine farklı bir şekilde çalıştık bacakları. Her hareketin farklı etkisi var. Bunu hiç unutmayın. Düzenli yaptığınızda egzersizleri sonucu çok çabuk alırsınız. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.